Nurettin
Nurettin koydum, çık çık.
Ormanda mısın kanka, bir yer söyle.
Beyler birbirinizi kesiyorsunuz alo.
Bana vurma.
Kanka o ki item almak için.
on x dokuz.
Şunu bu çektim.
Ben de.
Burak ölüyor.
Orospu çocuğunu tutsana ya.
Forever Ölümüm forever.
Dur.
At önde sattı.
Lan Levan ne oluyor oğlum?
Ne bileyim ben, bir şeyler oluyor ya.
Hala atıyor kanka için. Hala beni atıyorsun.
Bizim gelseniz adamlar on beş kişi ya.
Öldüm
Akame'yi tutun Akame.
Yok vallahi.
At çektim bir kişi. At tabi seksen dokuz dört T P.
Gök kapalı. Tamam, Sofi'yi kesin.
Bana bir tane.
Oğlum
Saldırın kanka, çek.
Vermiyorum ya.
Aha yedim lan.
Yardım yardıma kemir bir tane
Saklayın bana, beni
C L altına gir, C L'ye gir. Gir C L'ye.
Geliyorum Fatih, ben bir daha setledim.
Kaçışım var. Bizim adamla girdik.
Vur kanka. Ölüm ben, sağ bana. Ben ölümüm.
Tamam. Tamam,
kapat beni, beni kapat, beni kapat, kapat beni, kapat.
tamam, Kapatıyoruz.
Oğlum
kapatın beyler. Her... Vurmaya uğraşmasın herkes, kapatın.
Kapat beni, ölüm, ölüm, kapat.
Tutabilirim.
Ölüm kalım savaşı çıktı amına koyayım.
Beyler ama çok kötü şey yaptınız.
Lagaca savaşta mısın?
sekiz bizden değil değil mi?
Gelin Neco'lar ölüyor hala arkada beyler, gelin.
Oğlum arkaya Frantiye on kişi gitti amına koyayım ya.
Lagaca çekebileceksen çeksene.
Hayır ölüyorum, arındım. Gelmeniz lazım her şeye yine aynı yere. Tekleyin bak.
Murat gir gir
gir. Var, haberiniz olsun.
Murat patlat, ölecek.
Kız güç yok ki.
Öldü.
V S nerede? V S nerede şey Lagaca?
Retas al spamla. Retas spamla.
Nasıl ölmedin amına koyayım ya?
Eyvallah dostum.
Kanka şu
ya, sadist geliyor beyler.
Bitti. Hız gücüm bitti. Var mı?
Hiç yok. Sıfırım bende.
Abi bunlar yok, ölümsüz vallahi ölümsüz.
Personel alınca söyleyeceğim.
Murat Murat.
Arınca söyleyeceğim.
Kime T P atabilirim?
Limoncu at, çabuk at.
Exile mal mısın? Ne yapıyorsun mal mal?
Girme
Bekle ya. Adamlar ata vuramıyor. Taktik, sen yanlış anladın.
Bir daha at.
Bekle bekle atacağım. Atacağım limoncu. Şu C L'ye gideyim.
Tamam tamam. Lan ver.
Adamları böyle atıyorum.
Oğlum şunları oklasanıza C'lisini.
Aranızda adamlar var bak.
Lan Berk var, Berk var.
Neco'ya bak, Neco'ya bak. Murat geliyorum, Murat geliyorum, Murat geliyorum. O arkandan geldi.
Neco.
Ne yapıyorsunuz ya?
Neco gel Neco.
Gel gel. Abi
Neco gel yanıma gel Neco.
Düz koş, düz koş, düz koş, düz koş. Düz koş.
Abi Ben arındım ya.
Leva da gelsin.
Kardeşim.
Leva seni.
Öldün kanka.
Öldün amına koyayım. Tam geldim öldüm.
Dur dur dur, setimi yeniledim.
Sapsi.
Pantor arındı.
Vereceğim.
Sapsi.